Teşekkür ederim Sayın Başkanım. Sizi ve Yüce Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum. Sözlerime bu kürsüye verdiğim uzun aradan sonra başlarken geçtiğimiz hafta son nefesini bu kürsüde milletin derdiyle dertlendiği için, milletin ızdırabını, feryadını bu kürsüde dile getirdiği için, millet için çarpan yüreği buna dayanmayan Hasan Bitmez milletvekilimizi saygı ve rahmetle anıyorum. Mekanı cennet olsun inşallah. Bu vesileyle Sayın Başkan, güven gibi, ahlak gibi, adalet gibi, saygı, huzur, hoşgörü gibi, eşitlik gibi, barış gibi, varlık gibi kulağa çok hoş gelen kelimeler bu dönemde yerini maalesef kutuplaşma, ayrışma, kin, nefret, öfke gibi, aşağılama, korku, huzursuzluk, tedirginlik gibi hiçbirimizin yaşamak istemediği duygularla örülmüş bir topluma maalesef evrildik. Sayın Akbaşoğlu konuşmasında dedi ki bir şeyler saydı Ulaştırma Bakanlığı ile ilgili, bunları biz yaptık dedi. Allah razı olsun. Sayın Akbaşoğlu, bu ucube sisteme geçtiğimiz 2018'de 4.70 olan doları 30 liraya kim çıkardı? Kim çıkardı? Şimdi 2024 bütçesini ve 2022 kesin hesabını görüşüyoruz. 8 trilyon 437 milyar gelir öngördünüz. 11 trilyon 89 milyar gider. 2 trilyon 652 milyarda açık var. Peşin açık. Sonra geçen sene olduğu gibi ek bütçelerle bu inanın 5 trilyonu bulacak. Soruyorum buradan, <clears throat> bu parayı nereden toplayacağız? Karşılıksız para basmazsınız herhalde artık. Yeterince bastınız. Parayı nereden toplayacağız biliyor musunuz Sayın Milletvekili? Artık millet akaryakıt almaya giderken benzinliğe çek arabayı demiyor. Vergi dairesine çek arabayı diyor. Vergi dairesine çek. <clears throat> 1000 liralık akaryakıt alan bir vatandaş, deposuna 1000 liralık akaryakıt dolduran bir vatandaş 360 lira. 2000 liralık akaryakıt dolduran bir vatandaş 720 lira. 2500'e depo dolar genel olarak 850 lira deposunu dolduran her vatandaş vergi adı altında haraç ödüyor. Haraç. Eskiden vergi dairesi vardı. Vergi mükellefleri vardı. Türkiye'de devletin harcadığı paranın %69'unu direkt vatandaştan alıyorsunuz. Siz bu parayı vatandaştan toplayacaksınız. Benzinlikten, tarladan, çarşıdan, pazardan, bordro mahkumu memurdan, işçiden alacaksınız. Peki buraya yansıtacak mısınız? Yansıtmayacaksınız. Yansıtmadınız. Ne oldu? Türkiye'de kar eden bir sektör kaldı ya. Bir sektör.
Bankalar, banka patronlarının karı Cumhuriyet tarihinin hiçbir döneminde görülmediği kadar şişerken tarladaki üretici şikayetçi, pazardaki tüketici şikayetçi, pazarcı şikayetçi. Neden? Sizin bu ucube ekonomik düzeninizden Sayın Akbaşoğlu şikayetçi. Şimdi Türkiye ekonomisini en güzel, en güzel eski şansölye Merkel özetlemiş. Diyor ki Merkel, ben diyor araba üretiyorum. Ben üretiyorum. Bu Erdoğan benim ürettiğim arabadan, benim kazandığım paradan daha çok para alıyor diyor. Böyle bir şey olabilir mi? Bugün sordum bayiye. Haram olsun, haram. Bugün sordum. 693 bin liraya net satış esas maliyeti olan bir arabaya Cavit Bey kaça binebilirsin biliyor musun? 1 milyon 501 bin liraya. 809 bin lira arada vergi adı altında alınan haraç var. Şimdi ben buna vergi de derim. Şu olsa derim. Mesela tüpçüye verdiğiniz krediyi Ziraat Bankası üzerinden, Halkbank, Vakıfbank üzerinden tüpçüye verdiğiniz krediyi geri alabiliyorsanız vergim helal olsun. Alamıyorsanız haram olsun, zehir zıkkım olsun. Zehir zıkkım olsun. Çiftçiden, işçiden, memurdan, benzin alan herkesten, bebek maması, çocuk bezi alan herkesten topladığınız bu haracın size bağlı, size yakın müteahhitlerin vergi borcunu silmek için kullanırsanız, ki öyle yapıyorsunuz, adamın 500 milyon liralık vergi borcunu 50 milyona kadar çekebiliyorsunuz. Bu vergi adı altında aldığınız haraç size zehir zıkkım, size haram olsun demek benim milletvekili olarak burada görevim. Değerli arkadaşlar, <clears throat> Hazreti Ömer'in çok güzel bir sözü var. Adalet olmadıkça yönetimin, edep olmadıkça asaletin, cömertlik olmadıkça zenginliğin faydası olmaz. Bu bütçe böyle bir bütçe. Adaleti olmayan, edebi olmayan, cömertliği olmayan bir bütçe. Ve bütçenin mantığı hak üzeredir. Bütçe hakkı der ya arkadaşlarım hep. Burada fukaradan toplayıp zengine dağıtmak hak değildir, haramdır. Bu bütçe bir haram bütçesidir aynı zamanda. Şimdi Millet zamların, enflasyonun, faizin altında aç açık inim inim inliyor. Siz pembe bir tablo çiziyorsunuz. Pembe bir tablo çiziyorsunuz. Fakat öğrenciler, ya tost en kolay işti ya. Tost, ayran, çay neyse bunu almak durumunda değil. Öğrenciler tostu unuttu. Asansörlerde öğrencilerimizin ölümüne sebep olacak kadar duyarsız ve fütursuz bir yönetim orta yerde ve siz pembe tablolardan bahsedebiliyorsunuz. Ben bunu da anlamıyorum. Değerli arkadaşlar, sabah Bilal Bey dedi ki AK Parti milletvekilimiz, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın liderliğinde neyin sözünü verdiysek yerine getirdik. Evet, soralım. Sayın Cumhurbaşkanı dedi ki 2023 hedefim ilk 10 dedi. 21. Sayın Cumhurbaşkanı milli gelir 2 trilyon dedi. 1 trilyonu zor buldu. Kişi başı gelir 25 milyar dolar dedik. 12 binde kaldık. İhracat 500 milyar dedik. 250 milyarda kaldık. İşsizlik %5'in altına düşecek dedik. Çok not alıyorsun da gel şuraya de ki işsizlik şudur de. De de bana da fırsat olsun. Enflasyonu tek haneye indireceğiz dediniz. Ayıp ayıp. Ukrayna'da, Rusya'da savaş var. Biz geçen hafta Kiev'e gittik. Yahu Ukrayna'da, Rusya'da enflasyon %20 değil ya. %70 bu ülkeye, bu millete %70 enflasyon yaşatmanın tek bir mantığı olabilir. O da şu. O da şu. Devletin ahlak, liyakat ve ehliyetten yoksunlaşmasıdır. Devleti liyakattan, ahlaktan yoksunlaştırırsanız, ehliyetten yoksunlaştırırsanız yüzleşemezsiniz, muhasebe yapamazsınız. 5000 korumayla Hatay'a gidip miting yapabilirsiniz. Ama Hatay, Maraş, Adıyaman, Osmaniye ve depremden etkilenen diğer illerdeki insanımızın canını yakınını kaybeden, sakat kalan, evsiz, çadırsız kalan insanımızla göz göze gelemezsiniz. Çünkü söylediniz ki bir yıl içinde herkes evine girecek dediniz. Bir yıl içinde. Siz söylediniz, yapmadınız. Seçim meydanlarında mülakat dediniz. Kaldırıyoruz dediniz. İyi dedik, hoş dedik. FETÖ'nün çakma kopyası çıktınız. FETÖ soru çalıp yandaşlarına dağıttı. Siz mülakatla size biat ve itaat edenleri devlete doldurdunuz.
Kabul olmaz. Gençlerin geleceğini çalmak ve hayalleriyle oynamak bir alışkanlık, Erdoğan ritüeli bu. Sayın Erdoğan 2002'de ne dedi? Benim iktidarımda atanmayan öğretmen olmayacak dedi. Bilal Bey miydi sabah konuşan arkadaşım? 65 bin atama bekleyen vardı. 1 milyona dayandırdınız. İzansızlığınızla, özensizliğinizle, vicdansızlığınızla. Ve insanlar, öğretmenler intihar noktasında, böbrek satan noktasında, limon satan noktasında. Bu kabul edilemez. 5 bin lira maaşla insanları geçinmeye zorluyorsunuz. Kredi Yurtlar Kurumu'nda çocuklarımız beslenemiyor. Ama Türkiye'de birileri bir eli yağda, bir eli balda, fantazi dünyalarında işte ahlak ahlak diyorsunuz.
Buyurun tamamlayın Sayın Altay.
Teşekkür ederim. Çok şey var. Ulaştırma ve Tarım Bakanlığı ile ilgili söyleyeceklerimiz maalesef olmadı. Arkadaşlarımız söyler. <clears throat> Ben bir alıntıyla bitirmek istiyorum. Eski vekillerin bir kısmı bilir. Hazreti Süleyman bir dervişin kanadını kırdığı kuşa, kanadının kırdığı kuşa sormuş. Neden kaçmadın? Kuşun kanadını derviş kırmış, Akbaşoğlu. Kuş üzerinde derviş hırkası var demiş. Bir derviş garip bir kuşa zarar vermez diye düşündüm demiş. Bunun üzerine Hazreti Süleyman dervişin kolunun kırılmasına karar vermiş. Kuş şöyle demiş. Kolunu kırmayın, hırkasını çıkarın yeter.
Buyurun söyleyin.
31 Mart o dervişin hırkasının çıkarıldığı günün adıdır. Kutlu, mutlu, hayırlı olsun.